Programları 2020 yılında küresel salgın nedeniyle online olarak düzenlenmeye başladı.
Bu yılın ilk 10 aylık döneminde %25 artışla 924 milyon dolar oldu. Yani 2 aylık ihracatı koyduğumuz takdirde inşallah milyar doların üzerinde bir ihracatı Eskişehir olarak gerçekleştireceğiz. Özellikle Eskişehir'in Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa'ya yönelik oldukça iyi bir ihracat performansı sergilediğini görüyoruz. Eskişehirli ihracatçılarımız Amerika Birleşik Devletleri'ne 259 milyon dolar, Fransa'ya 91 milyon dolar ve Almanya'ya da 81 milyon dolarlık ihracat gerçekleştiriyoruz. Eskişehir tam 147 ülke ve bölgeye ihracat gerçekleştirdi ve en çok ihracat gerçekleştiren 20. ilimiz oldu. Sektörel bazda baktığımızda ise Eskişehir'in en çok ihracat gerçekleştirdiği ilk 3 sektör 264 milyon dolarla savunma ve havacılık sektörü, 127 milyon dolarla kimyevi maddeler, 105 milyon dolarla da makine ve aksamları oldu. Bu üç sektörümüz ilimiz ihracatındaki payı da %52 seviyesinde. Eskişehir özellikle savunma ve havacılık sektöründe marka şehrimiz olma unvanına da sahip. Bu alanda İstanbul ve Ankara'nın ardından en çok savunma sanayi ihracatı gerçekleştiren Eskişehir'in savunma sanayi ihracatında bir bayraktarlık yaptığını da görüyoruz. İhracatımız gerçekten Cumhuriyet tarihinin en başarılı dönemini gerçekleştiriyor. Ve her ay 20 milyar doların üzerinde bir ihracatla gittiğimizin altını bir kez daha çizmek istiyorum. Dün Merkez Bankası bir puanlık bir indirim yaptı. Faizin üretim ve ihracat için nasıl büyük oldu hepimizin malumu. Biz ihracatımızı en zor koşullarında, pandemi döneminde çok büyük bir başarıyla dünyadaki en çok ihracatını artıran ülkeler içerisindeyiz. Ve ihracatımız ülkemizin büyümesinin neredeyse yarısını sağlıyor.
Bir puanlık artışın ardından tabii ki ülkemizin Türk lirasının bu kadar değer kaybetmesini de anlamakta zorlanıyoruz. İhracatımızın ithalatı karşılama oranı %93'ler seviyesinde. İhracatımız da inşallah birkaç ay sonrasında belki dengeye, daha sonrasında da artıya geçeceğimiz gibi bir potansiyeli görüyoruz. ÜLKEMİZ tam gücüyle üretmekte. Bu kadar büyük bir emekle, bu kadar büyük bir gayretle ülkemizin en önemli işini yapan ihracatçıların bu kadar gayreti, bu kadar çalışması ülkemizin geleceği adına son derece önemli bir işlev getiriyor. İhracat hiçbir dönemde bu kadar önemli ve anlamlı olmamıştı. Cumhuriyetimizin kurulduğu yerde ihracatımız 100 milyon dolardı. Bugün hedefin üzerinde bir ihracata gittiğimiz 211'in üzerinde, çok üzerinde bir rakama doğru gittiğimizi görüyoruz. Önümüzdeki yıl hedefimiz inşallah 250 milyar dolar olacak. Buna doğru gidiyoruz. Hizmet ihracatımız pandemiden etkilendiği dönemden hızlı şekilde çıkarak hizmet ihracatında da çok önemli başarılar elde ediyoruz. Takdir ettiğimiz başarılarıyla, ihracatlarıyla yaptığımız ve çocukluğumuzdan bu yana cıngıllarıyla hatırladığımız çok eski ve köklü bir ihracat firmamız. Tabii ki şimdi gençler onları daha da ileriye götürecekler.
TUSAŞ Motor Sanayi AŞ adına Sayın Profesör Doktor Mahmut Faruk Akşit. Ve son olarak en yüksek katma değerli ihracat özel ödülü alan firmamız Anot Endüstri ve Ticaret AŞ adına Sayın Mustafa Gönenli'yi sahneye davet ediyoruz.